Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Takvim yaprakları 7 Ocak 2025 Salı. Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası 7-14 Ocak. Rabbimizin lütfu mübarek vakitler. Bütün vakitler Allah'ın insanlara sunduğu birer nimettir. Bununla birlikte bazı vakitler diğer vakitlerden daha mübarektir. Kimi zaman bu mübarek vakit ayların sultanı Ramazan'dır. Kimi zaman yüce kitabımız Kur'an'ın kendisinde indirdiği Kadir Gecesi'dir. Bazen bu mübarek vakit ibadetlerle Ramazan ayını geçiren kulun mükafatı Ramazan bayramı günleridir. Peygamber Efendimiz tarafından 6 gün oruç tutulması tavsiye edilen Şevval ayıdır. Bazen de bu vakit hac ve kurban ibadetinin eda edildiği Zilhicce ayı Kurban Bayramı günleridir. Kulları ruhen ve bedenen Ramazan'a hazırlayan Recep ve Şaban ayları Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın ayı olarak nitelediği ve Aşure orucunun tutulduğu Muharrem ayı mübarek vakitler arasındadır. Üzerine güneş doğan en hayırlı gün olan Cuma günü amellerin Allah'a arz edildiği pazartesi ve perşembe günleri ile seher vakitleri mübarek vakitlerdendir. Mümine düşen bu müstesna vakitlerin kıymetini bilerek bu zamanları iyi değerlendirmektir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.